Efendim saygılar, sevgiler sunuyorum. 27 Ekim 1595 ünlü Akıncı Ocağı'nın tarih sahnesine intikal ettiği ve bir daha belini doğrultamayacak şekilde büyük bir darbe yediği tarihtir. Olayı anlatmadan önce gelin Akıncı Ocağı'nı nasıl kuruldu, kimlerden kuruldu, ne işler yapardı, görevleri neydi? Bunlar üzerinde bilgilerimizi sizlerle paylaşalım. 1. Murat Han, yani Osman Gazi oğlu, Orhan Gazi oğlu 1. Murat Han zamanında kurulmuştur Akıncı Ocağı. Ve 1. Murat Han'ın 1361 ila 1389 yılları arasında tahtta oturduğunu düşünürsek, demek ki 14. yüzyılın ikinci yarısında peyderpey bir ocak kuruluyordu. Bu Yeniçeri Ocağı'ndan farklıydı. Sipahi Ocağı'ndan farklıydı. Bu ocak bizzat <clears throat> padişaha bağlı olan bir ocak idi. Ve başka özellikleri de vardı bu ocağın. Neydi? Bir defa bu ocakta asker olacaklar, yönetici olacaklar, bey olacaklar için olmazsa olmaz bir şart vardı. Müslüman olmak, Türk olmak. O günlerde Osmanlı'nın kurucuları hala hayattaydı, soylu aileler. Kimdi bunlar? Malkoçoğulları, Mihaloğulları, Turahanoğulları, Evrenusoğulları ve benzerleri sülaleler. İşte bu sülalelerden gelmiş olma şartı aranıyordu ki bu gerçekten Osmanlı ordusunun çekirdeğini, bel kemiğini teşkil edecek olan bir Akıncı Ocağı. Bunlar kefil göstermek şartıyla, sağlam karakterde olmak şartıyla, çok iyi eğitim görmüş olmak şartıyla, vücutça sağlam ve gözü pek olmaları, cesur ve atik olmaları gibi şartları var idi Akıncı Ocağı'na kaydolmak için.
Bunların görevleri, Akıncı Ocağı'ndakilerin görevleri de kısaca şu şekilde ifade edilebilir. Barışı bozan devletlere kan kusturmak, akınlarla zenginlik kaynaklarını yok etmek, yağmalamak, barışı bozan devletler için diyorum. Savaşma güçlerini tahrip etmek, istihbarat görevleri yapmak, bilgi alışverişlerinde bulunmak. Akıncıların ekserisi Avrupa ve Balkan dillerini çok iyi bilirler idi. Mesela Macarca, Almanca, Sırpça, Yunanca, Latince, İtalyanca ve daha başka yabancı dilleri çok iyi derecede konuşup, anlayıp yazabilme kabiliyetleri var idi ki istihbaratları böyle yaparlar idi. Akıncı Ocağı o hale gelmiş ki muhterem izleyicilerim, hemen hemen Avrupa'nın bütün başkentlerine ve şehirlerine sızmışlar idi. Öyle bir istihbarat ağı kurulmuş idi. Ve Yıldırım Bayezid zamanında, 2. Murat Han zamanında, Fatih Sultan Mehmet Han zamanında Avrupa'da bir sarayda bir devlet başkanı veya görevlisi öksürecek olsa hemen kısa süre sonra bu bilgi Osmanlı Sultanına, padişahına getiriliyordu. Akıncı beyleri, Akıncı istihbarat teşkilatları tarafından. Bunlar keşif hizmetleri de görürlerdi. Ordunun geçeceği yollarda nereye uğrayacaklar, nasıl konaklanacak, nereden geçecekler, nereye hücum edecek, bunların keşfini yaparak istihbaratlarını Osmanlı Sultanına veyahut da Osmanlı kumandanlarına bildirmekle görevliydiler. Ayrıca ordunun geçeceği yerlerdeki geçitleri tespit ederek buralarda düşmanların pusu kurmasının önlenmesi, bu geçitleri tutarak Osmanlı ordusunun buradan geçmesinin sağlanması, ayrıca köprüler inşa edilmesi ordunun geçebilmesi için, geçitlerden yolların yapılması, ordunun ikmalinin sağlanabilmesi için, su ikmalinin vesairenin sağlanabilmesi için gerekli tedbirlerin alınması hep bu akıncı teşkilatlarının yapmaları gereken önemli görevler arasındaydı. Özellikleri neydi? Bir defa bunlar padişahın adamlarıydı. Başka hiç kimseden emir almazlar idi. Başka hiç kimseye de padişahın emri olmadan rapor da vermezler idi. Ama herkes bunlara yardım etmek zorundaydı. Cephelerde, kalelerde nereden geçiyorlarsa, akıncılar geçiyorsa herkes, her bey veyahut da beylerbeyi, her kimse görevli mutlaka bu akıncılara yardım etmek zorunda idiler.
Akıncı ocağına alınacak askerlerin babadan oğula intikal ettiğini de görüyoruz. Soy itibariyle sağlam kalabilmeleri için. Efendim kimin Akıncı ocağına alınacağına ancak Akıncı beylere karar verir idi. Bütün akıncıların isimleri, esamileri, şekilleri efendim kimler olduklarını gösteren muntazam defterler tutulur. Bu defterlerin bir kısmı mutlaka sarayda bulunur idi. 10 kişiye efendim kumanda eden Akıncı Bey'ine onbaşı, 100 kişiye subaşı, 1000 kişiye kumanda ediyorsa efendim binbaşı ünvanı, belki bugünkü ordumuzda bile kullanılan bu ünvanların hepsi Akıncı ocağından gelmiş olduğunu bu şekilde görüyoruz. 30-40 bin mevcutları var idi Osmanlı'nın içinde. Bunların hareket özellikleri başlangıçta beraberce yola çıkarlar. Bir yere gelip efendim nereler akına uğrayacaksa oralara doğru dağılırlar. Sonra herkes görevini yapar. Dönüşte aynen o yerde değil başka bir yerde toplanarak efendim oradan geri görevler yapılmış bir şekilde dönülür idi. Onun için Akıncı beylerinin veya akıncıların nereden çıkıp nereye gittikleri hiç belli olmaz. Bir bakıyorsunuz ta Fransa işlerine kadar, Almanya işlerine kadar akıncılar hareket etmişler. Birdenbire insanların önünde akıncılar zuhur ederek orada elbette savaşta bulunan devletler için söylüyorum, dehşet havası uyandırarak, yağmalar yaparak, esirler alınmak suretiyle oradan geri dönüşe geçtiklerini görüyoruz ki mesela 1473 yılında Macaristan'a yapılan bir akının sonunda kısa süre içinde Akıncı Ocağı'nın 60 bin düşmanı esir ederek 900 bin baş koyun ve hayvanı da sürmek suretiyle daha baştan onların direnme kabiliyetlerini, efendim zenginlik kaynaklarını, ikmal kaynaklarını kurutmak suretiyle ve Osmanlı ordusu geldiğinde de artık onların teslim olmaktan başka çarelerinin kalmadığını Akıncılar sayesinde bunun başarıldığını tarihler bize ifade ediyor. Sırp Sındığı zaferi gibi başka zaferler var. Çirmen zaferi gibi, Kosova zaferi gibi zaferlerin kazanılmasında işte bu Akıncı Ocağı'nın ne büyük bir rol oynadığını tarihler ifade etmektedirler ki Sırp sığındığında 5 kişiyi 5000 kişilik Akıncı Ocağı'nın, Akıncı ordusunun 40 bin, 50 bin, 60 bin düşman askerini mahvu perişan ettiğini bir gece içinde, birkaç saat içinde büyük bir zafere imza attıklarını, Akıncı Ocağı olarak imza attıklarını efendim tarihler söylüyor.
Evliya Çelebi'ye kulak verirsek, diyor ki Evliya Çelebi, Akıncı ocağını ve Akıncı askerlerini anlatırken şöyle söylüyor. Akıncı gazileri daima kılıcı belinde, tüfengi elinde adamlar olup gece gündüz silahlarıyla yatarlar. Hatta gusl ederken ve namaz kılar iken bile aletleri ve silahları yanlarında hazır bulunur idi. Kuşakları ekseriye zünnarde denilen kuşaktı. Bir esir bulunca onunla bağlarlar kuşaklarıyla. Bir kuyudan su çekseler kuşağıyla çekerler. Nice gaziler esir olduktan sonra kuşağını kement olarak kullanıp düşman kalalarından kaçmayı başarmış olduklarını ifade ediyor Evliya Çelebi. Yoldaşlarını esaretten kurtarmak için her fedakarlığı Akıncı askeri yapar idi. Akıncıların silahları ise enteresandır. Hafif silahlardır. Ağır silahlar bulunmazdı onlarda. Pala, mızrak, kılıç, kalkan ve atların eğerlerine takılan başı topuzlu bozdoğan dedikleri topuzlar idi. Bazıları hafif zırh giyerler, başlarına da kızıl bir börk takarlar idi. Börk bir eski Türk geleneğinin ifade ettiği bir baş örtme şeyidir, şapkasıdır demeyeyim. Efendim değişik bir tarzı vardır. Kurtbaşı işaretlidir ve kurtbaşı işaretli alemler taşımaktadır akıncılar. Bunların yiyecek içecekleri de kendileri gibi hafiftir. Atlarının eğerlerine asılı birer küçük edevat ile efendim işlerini görürler. Bütün yanlarındaki yiyecek mutfak eşyası o edevattır. Akın sırasında bir ata binerler, yedeklerinde de 4-5 at taşırlar idi. Bunlar sırayla hızlı gidebilmek için atı yorulduğunda onu bırakarak öbür ata binmek, o yorulduğunda öbür ata binmek ve dönüşte de ganimetleri bu atlara yükleyerek geri getirmek üzere bu atlarla hareket ederler idi. Onlar birer efsane idi akıncılar. Akıncı sınıfına mensup Osmanlı askerlerinin cesareti, kahramanlığı, fedakarlığı, bağlılığı, disiplini, padişaha olan sadakatları çeşitli romanlara, çeşitli filmlere konu olmuş ve bugüne kadar işlene gelmiştir. Akıncı Ocağı'nın, Akıncı askerlerinin bu senaryoları sayesinde.
Muhterem izleyicilerim, bir de bunların deliler grubu var idi. Bunlar hep gözü pek insanlardan meydana geliyor idi. Bunlar ölümün üzerine gidiyorlar. Adeta deli gibi insanların üzerine saldırırlardı <clears throat> savaş zamanı. Bunun için deliler deniliyordu. <clears throat> Bunların inancına göre elbette İslam inancıdır. Eceli gelmişse bir kişinin ister cenkte olsun, ister yatağında olsun o giderdi. O halde işin hakkını vererek, cihadı hakkıyla yaparak, bütün gücünü harcayarak düşman üzerine çullanmak ve ne olursa olsun düşman üzerine çullanarak netice almak üzere 1689 yılında ihdas edilmiş olan bir grup idi, Deliler grubu ve bunların kumandanlarına da Delibaşı denilmekteydi. Muhterem izleyicilerim, 27 Ekim 1595'te dramatik bir olay oldu. Sadrazam Sinan Paşa birazcık korkak ve birazcık da mala düşkün bir insan imiş. Avrupa'da bir akın sırasında efendim gerçekten tedbirsizce bir iş yaptı. Neydi bu? Akıncılar büyük ganimetlerle dönmüşler idi. Bunların ganimetlerinin 5'te 1'i devlete ait idi. İşte bu 5'te 1'ini tahsil edebilmek için büyükçe bir köprünün başına gelerek orada bütün akıncıları aramadan geçirerek, mal beyanında bulundurarak köprüden teker teker geçirmeye kalkıştı. Düşman ise bunu haber almış idi, orduları hazır idi. Bu şekilde sadrazamın akıncıları bu şekilde oyaladığını haber aldıklarında yıldırım hızıyla oraya geldiler ve o köprünün üzerinde geçmekte olan akıncıları topa tutmak suretiyle çok büyük bir miktarının efendim şehit olmasını sağladılar. Ve o günkü kayıtlara göre 3000 şehit verdi akıncılar. O köprüyle beraber suya gömüldüler. Muhterem izleyicilerim, Akıncı grubu işte bu büyük hezimet ve bu büyük kıyımdan sonra bir daha belini doğrultamamış, o tarihten sonra tarihe intikal etmiş olduklarını, Akıncıların bir daha eski şevketleri